Cenin anne karnında harekete geçince kendisine kudret havasını bahşeder. Cenin var ya cenin, hani yavru anne karnında, kadın hamile kaldığı vakit, çocuk karnında harekete başladığı vakitte oynamaya başladı mı, havasını ona kudret bahşeder. Görmek için gözünü, tutmak için elini, koklamak için burnunu, tatmak için ağzını, işitmek için kulağını ihsan eder. Fakat bunların hiçbirini kullanamaz. Ve bunların kendisine ihsan edildiğinin de farkında değildir. Burayı dikkatle dinleyelim. Burada bir incelik var. Tekrar edeyim. Cenin, yani anne karnındaki yavru harekete başladı mı anne karnında, Fatır ona havasını ihsan eder. Beş hissi verir. Beş hissin ne olduğunu saydık. Gözünü, kulağını, ağzını, zayikasını yani tatmasını, koklamasını, tutmasını, bunları. Fakat bunların hiçbirinden haberdar değildir. Neden haberdar değildir? Zira anne karnı denilen o muhit onları kullanmaya müsait değildir. Orada verildi, burada kullansın. Doğar, ilk önce zayikasını başlar kullanmaya. Hemen annesinin memesine yapışır. Öyle değil mi? Yavaş yavaş diğer kuvvetler başlar işlemeye. Şimdi dünya denilen bu daru belva, bu alem, bu da bir darudur. Anne karnıdır. Hepimiz doğuracağız. Herkes hamile. Herkes doğuracak. Onu doğurtan doktor, ebe hiç sakatsız çıkarır. Şöyleydi, böyleydi yok. Nasıl anne karnında cenin harekete gelip de havası verildiyse, burası da bir anne karnıdır. Burada da hak ve hakikat namına harekete gelmeyene kudret havas vermez. İkinci hayata doğduğu vakitte gözsüz, elsiz, kulaksız, o hislerden mahrum olaraktan doğar.
Anne karnında almış olduğu hareketle hastaları var ya, burası da bir anne karnıdır. Burada da harekete gelecek ki, beşeriyet zindanından harekete geçmedikçe kudret ebediyet alemi için lazım gelecek olan hassaları vermez. İşte biz onları almaya gelmişiz.